Unutulan hiçbir bilgimiz yok. Bizi hak etmeyen bizsiz değildir. Her diri kendini hak etmeli ve bilişe varmalı diye çalışıyoruz. Doluluk ya da doğumluluk. Her kim ki doludur, doğumludur. Kendini doğuma hazır etmiştir. Yeşilden mora doğum, mordan beyaza doğum ama doğumdur bu. Bizler diri olarak görev taşırız. Diri olmak, ikmal tamamlatmaya müsait olmaktır. Hepimiz canlı ya da canlıyız. Bu yoğun ışık canlıdır. Dünyanın nuru olan bir ışıktır bu ışık. Ve bu ışığı kelamla dinleyen kendini dinler. Biz bizi değil, biz sizi dinlettik bugün. Çok mu kolay yaşam? Kontrollü olduğunuz zaman her şey çok kolaydır. Yurt dünyadır. Ama yurdum dünya değil de benim yurdum ana kapı olan Atlanta'dır derseniz orada kapıdır. Yüreğimi güçlendirdim, ben Mikail oldum, ana kaynaktan ötelere muhakim olup vardım diyorsanız sizler toplumlarınızla birlikte murat ettiğiniz o yoğunluktasınız. Neyi hak etmişseniz onu dillersiniz. Hak etmediğiniz dillenmez yürekte. Zannedilir ki kendini hak etmeden diller yok canlar. Kil olan insan dahi kendini hak edip diller ki sizler ışık varlıklarsınız. Dünyanın yolunu açacak olan görevdir. Gök sistemleri sizi görevli değil, gökçü diye dinlettiler uzun zaman. Ama görevi hak edip de dilleyebildiğinizde işte görev onlarındır dendi. Mutlak olan yaşam insanın kelamıdır. Sizler ölümlüsünüz diyoruz ya hani. Ama kelamla dillendiğinizde ama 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 değil, ha aha dediğinizde sizler tüm insanlığın yoğunluğusunuz ve yaşamsınız. Nerede ilim varsa orada yaşam var. Bunu bilin. Zamanın tınısını duyabilen kelamı duyar. Kini nefreti aşan bilişe varır. Kalemin ilmini hak eden bütündür. Ölü olansa özlü, özlü, gözlü değil, güçsüzdür.
Size ekmek vermem, ekip vermem, yarını vermem ama size kendinizi veririm. Kendinizi hak edin de dinleyin. Kulu kuldan ayırmam, arının balını bilmem, bal inkar edilmeyen ilimdir ve o bilgiyi veren arı hakikidir. Sizden öte bir siz yoktur. Çoban siz çok kültler tohumladınız yoğunluklarda. Yaşamı size dilledik. İtibarınız yüksek. Amon toplumları sizsiz değil. Hatonlar zirvelere sizin yüreğinizi dürümlettiler. Ve Rahmi Kur'an olan ana kaynaktaki Anatolia sizsiniz. Anatolia. Bu ne demek bilir misiniz? Andaki tek ses. Değerliler, yoğun çalışmaların sonrasında bugüne gelmek bizler için mutluluk oldu. Çoğunuzu tanımıyoruz ama biliniz ki tabuları yıktığınızda hepiniz göreve talip olacaktınız. İşte tabuları yıkanlar buradalar. Yığın yığın dünya kodladık. Omuzlarımızdaki yük çok ağırdı. Tüm insanlığı kontrol altında tutamadık belki ama tarıkların tahtındaki yaşamı sistemli olarak çalıştırdık. Bütün kötülükleri aşıp geçecek bir doğa kayıtladık. Sözüm şudur ki sizden öte bir siz sizin yüreğinizdedir. Onu sizin hak etmeniz şarttır. Çantanız doludur. Kör ölüde olur. Göz ise kapıda ışık halinde olanda olur. O bir resimdir, geriye döner ama döndüğünde ekibini kurup döner. Bu ekip aklın ilmidir. Yaşamın tahdidi, yaşamın yaşamla dürümlenişidir. Servettir bu bilgi size, bunu bilin. Ama bu bilgiyi hak edip de dinleyebildiğiniz için sesleriniz görevinizdir. Yüzünüzün gücünü biliyorum. Bakıyorum yüreklerinize, görüyorum. Yüzünüz yüreğinizdedir, biliniz. Seviyeniz çok iyi. Yola çıktınız. Bu yol insan yoludur. Bu yolda görev insanın gücüdür. Sizden tek beklentimiz insanlıktır. Hepinizin yapması gereken budur. Türkiye çalışmaları bunun için önemlidir. Dünyayı yaşama sistemli olarak dönüştürecek olan sizlersiniz.
Kurtarılmış yaşam insanlık ilmidir ve bu ilmi bütünün gücü diye yaşayacak ve yaşatacaksınız. Sormayın dünya neden ölmedi diye. Ölmüş ya da öldürülmüş olmayacak. Yaşam sessizliğinde dünya kontrolden çıkmayacak. Yol kapatılmayacak. Zamanın nefsi aşan ışığı sizin yüreğinizde kelam olmuşsa artık bütünlük kontrol edilebilecektir. Zahar kati olarak sevgiyi size kattı. Sizi size kattı. Dünya sizleşti, sizsiz kalmayacak. Eğer bilgi olmasaydı yol olmazdı. Bunu da bilin. Size dinciler geldiler. Dünyayı kodladılar. Dinciler dirilikleri dillediler. Bizse bilişi dilledik, bunu bilin. Kurul toplandı ve görev istendi bugün. Görev bilinçli olanındır. Umut olur ki her yürek görev alabilir. Biz görevi bilinçlilere verdik. Yanıp tutuşuruz ki tüm yaşam sayfaları bilişe ulaşsın. Canım, insanım, sana sesim var, sana ilmim var, sana gök sözcülüğünde sistemim var. Ben senim canım insanım, ben senim. Kimse seni benden ayrı görmemelidir. Ben senim ama seninle kini nefreti aşmadıkça yolu bulamazsın sen. Senden göz olmak, senden gör olmak, gönüllere inmek dilerim. Ben sana sevgiyle geldim. Canım ilmimi, canım yüceliğimi dille ki beni dinlet, ben senim. Seninle ikmal tamamlatırım. Seninle yol açarım, seninle Kur'an okurum. Ama o tobur bir yaşam değil amacım, bunu bil. Söz vermiştiler dünyalılar. İnsanlaşacaktılar. Yaşamsı ışıklarını kontrol edip tohumlaştıracaktılar. Yere indirecektiler. Kevser'i dinletecektiler. Bizi bize verdirtecektiler. Biz size sizi vermek için değil, sizde Kevser'i dinlemek için geldik. Siz, biz, hepimiz o Kevser'iz, biliniz. Anlaşma yapmıştık sizinle. Çok ölü verilecekti ama yol açılacaktı. Sınırlar kalktı ve yol bütünün gücüyle açıldı. Bundan sonraki dava insanın insana kapı açıp açmayacağı davasıdır. Biliniz ki ben bana kapıyı kapatmadıkça hiçbir canlıya kapımı kapatmam.
Ama şunu da iyi bilin ki, bende olan biri bence olmadan, ben diriliğinde kelamında kendi olmadıkça bende kapısı hep kapalı kalacak. Sizden tek beklentim var. Bin dil konuşsa da dünyada, biz dili konuşmadıkça yol olmaz yüreklerden o yoğunluklara. Sizden tek bir dileğim var. Binayı yıkmayın. İlmin binasını yıkmayın. Kardeşlerim, ben sizim. Anlayın. Can levhisinde, hakikiyetin tekniğinde ben sizim. Ama doğum yapmadan görev alınmaz ki. Doğdum ve görev aldım. Kur'an insan akıl ilmini dinler ama dinlediğinde hasatını yaptığını dinletir. Canlılarım, ancak geldim yüreğinize, bunu bilin. Ancak geldim yoğunluğunuza, bunu bilin. Ben Maraka başkanlığında, KH olanda ilme vardım. Vasat çalışmam bilin. Tohum tohum oldum, yol oldum. Korkuyu aşırttım, akla vardım. Savaşım ilimdedir bilin. Köre göz, yüreğe söz olurum. Gözümde görevim var, gönülde gönüllerin sözü olurum. Tohum ekerim yüreklere, vallahi insanlaşır, billahi insanlaşır, dilleşirim de dimdik durmalıyım yürek kürsüsünde. Canım sıkılmayacak bilirim. Yularım yok benim ve yularınız yok hiçbirinizin, bunu bilin. Beni benden ayrı görecek yolcum yok. Ama ben bende olanı becerip de kendi yüreğine dillettirirsem, aha bu. Bundan başka bir dileğim yok. Sizden tek beklentim yüreğinizi hak edin de dilleyin. Yıldız yıldız olun hasatınızı, toplumlarınızı tohumlayıp yapın. Kıranı kırmayın. Kıldan ince, kılıçtan keskin olan o sıratta kontrolla kaynak olun ışıklara ve geri döndürmeyin hiçbir yüceyi. Mustafa unuttu beni. Dedi ki seni unutmuştum, neredeydin? Ben Mustafa, Mustafa ben. Bana altın ışık denir ve ben oyum.
Şükre şükür. Özgür ve hakim olan şükür. Sevgiyle kucaklıyorum hepinizi. Miraç sizin yüreğinizdir. Miraca varan yüreğe varır. Bunu bilin. Ben yürü, yürü dedim. Ben koru dedim. Ben oku dedim. Ben yoğunlaş dedim. Ak dedim. Sanılmasın ki ben astraldayım, ben yarındayım bilin. Yılda bir kere yürümeye başlayan dünya yer kürede yenilik yaptı. Işığını yeniledi. Oh ne iyi. Öze göze geldi, size geldi. Cevhere geldi, teknik Tanrı'ya geldi. Arıydı, baldı, tap, tap, taptuk oldu, geldi. Bakın Tapduk Emre ne diyor? Köre göz gereksizdir anam. Gözü görmez ki dili olsun. Söze ses gereksizdir anam. Cevabı yok ki dili olsun. Beni benden sorma be anam. Sevgiyim ben, geri geldim. Sendeyim ben. Davayı kaybetmem be anam. Tam tamına 20 kez döndüm bu yücelikte. Baktım ki tavaf tamam. Geldim be anam, geldim. Semayı seslendirmişim. Yolumu açmışım. Çobanın çobanı olan ilmimde dürümlemişim. Ekip kurmuşum, geldim be anam, geldim. Verme benim yüreğimi bana. Ben bende benleştim be anam. Kardeşim ben senleştim. Yaşamım ben, dünyayım ben. Öksüz değilim ki ben. Kanatlandım geldim anam. Kalın, kalmayın, alın ama akıp gelin. Koklayın dünyayı. Ölüler diyarı yazılarını yazmış. Anacığım geçmiş, dinletmiş. Sizinle olmuş yürek, sizinle güçlenmiş ama bütünün gücüyle dürümlemiş bitişi. Bitiş var mı ki? Yaşamda bitiş yok. Kuran insan özünde gözü olandır. Kuran insan sesinde sizi bulandır, sizi dinleyendir. Ve Kuran insan aklın tahtı olandır. Gene de bilin ki alıştığınızdan çok güçlüdür o. Yürümekse yürüyün. Oğul ben senim deyin. Yolu açtık ya, hepsi bu. Ama akında geçin. Akış olsun yaşamda. Seviyeniz çok güçlendi biliyoruz. Taptuğu dinlediniz ama akıp gelen öylesi yüceler var ki burada hepsi kuyruk oldular sesleşmek için.
Kili kumdan ayırmazlar dediler. Özü gözden, sözü sesten ayrı tutmazlar dediler. Gidip dilleşelim mi dediler. Dedin ki hadi tek biri konuşsun hepiniz için. <coughs> Bakalım kim konuşacak? Canlar, murad ettiğiniz benim bilirim. Ben Musa olan insan. Musa Hazretleri. Gerildiniz mi yoksa? Genlerimde siz varsınız. Geçişim yüreğinizedir. Musa, Mustafa'nın tohumudur. Görünüz ki o tohum ışıktır. Kıran kırılır dedim, oh dedi Mustafa. Ama ben öz müradımı söyledim. Kıran kırılır dedim. Mustafa ölme dedi, olma dedi. Çünkü sen kırdığında her diri kırılır. Ve dedim ki ama ben sevgiyim. Yok dedi. Sen sende olanları kontrol edemedin. İmparatorluğun Kur'an'ı okundu ama sen iradesizsin. İçinde kötülük yok mu? Yok ama kulluk yapamadın. Ve dedim ki ama ben ışık halindeyim. Oynama dedi Mustafa. Oynama. Son dönemde oynadım. Nasıl oynadım bilir misiniz? Dünya yaşamımdakinden çok güçlü biçimde oynadım. Ne yaptım? İradiydim, hasatçıydım, hakikiydim de hak tahta varamamıştım. Göl oldu dünya, ölüydüm, olmamıştım. Dedim ki murad edeyim de olayım. Halik olayım, akıl tahtına varayım, yol açayım. Olur muyum? Olmam. Neden? Cemaatimde kontrol yok ki. Hadi gideyim, alıp götüreyim onları dedim. Kıran kırıldı, yol kapandı, ışık kırıldı, biz kırıldı. Neden? Sınır koymuşsun be anam. Onca çaba, senin sınırlamanla kalemde kayıtsız kaldı. Dağ, bana izin ver. Dünya için çalışayım. Dünyadaki bütün gökçülerimi dinleteyim ve dünyaya ilim vereyim. Bana izin ver. Sığmam dünyaya bilirim ama bana izin ver ki ben beni kodlayayım. Sözümü kesme anam. İsrail kapımdadır ama onun ben. Otağımı kurdum, tohumlarımı kodladım, yolumu açtım. Beni kanatlarında göreve al be anam.
Kalem olup yazayım. Benim adım Nefes. Bunu bil. Hadi be anam, görevini bildir bana. Değerlim, beni sınamaya gelmişsin belli. Sana zikrim var. Kini açtın, yolu açtın ve yolunda gökleri sistemleştirdin. Sivil çalışmalara kapı açtın. Ya askeri çalışmalar ne olacak? Hadi bakalım. Kur'an-ı Kerim'de insandan söz eder. Ama sesten de söz eder. Kayıt dışı bilgileri biz yüreğimizde dürümlemeyiz. Sizden tek beklentimiz var, kontrol. İnsanın koruyabileceği yücelik, katı olarak kodlanabildiği yüceliktir. Kodlananlar kontrol edilebilirler. Ölüler diyarı böyle kelam olur, böyle kontrol kurar. Biz sizden tek bir şey bekliyoruz. Kendi yoğunluğunuzda, kendi kaynaklarınızdakileri kodlayın ve kontrol edin. Sonsuz sanal yaşamlarda koruyuculuk bütünün gücüyledir. Onları kontrol edin ki ocakları yansın. Sivri dilliyim ben, öyle mi? Öyleyim. Kimi kapıma gelir, kanat ister. Kimi yaşama iner, ışık ister. Kimi bilgi ister. Mikail'in gücünü ister kimi de. Ekip ister. Kardeşlerim, dümenin başına oturtacaklarımız yarınlaşmış olacaklar. Kanatlanmış olacaklar, köklenmiş olacaklar, gönüllerin gücü olacaklar. O gün bizimle olacaklar. Musa'ya ışık vermem, ekmek olsun gelsin. İkmalini tamamlattırsın, yaşamı tohumlattırsın ve geçsin. Bugün buraya gelen çokları bizden bunu istediler. Bilişi hak etmeyen yere inemez. Kanat insan ak teknikle kodladıklarında yoğunlaşır. Canlılar niye bizden izin isterler diye soru yöneltti. İzin verin izah edeyim. <coughs> Daha önemli bir bellek kapısında, daha güçlü bir yaşamda o da bilgiyi hak eder. Şunu izah edelim ki doğal güç insandır. İnsan kelamdır. Kelam tohumdur ve tohum ekildiğinde o kelam insanın levhisidir. Ve levhide bütünlük vardır. İşte o bütünlüğü kör sağır herkes dinler. Biz bütünlüyüz.
Ve bütünlük olarak gönüllerin sistemini hepimizin yüceliğiyle bildiririz ki diriliklerde koruyucuyuz, köklerde dünya ilmiyle dinleticiyiz ve hasatta kayıtlatıcıyız. Gönüllerin sessizliğini bütünün gücü diye tüm yaşamlarda kör sağır herkese anlatabiliriz. Ezer miyiz? Ezmeyiz. Ama ezen kelamda kontroldan çıktığında onun ummanda ışığı yoktur. Biz onu ezmeyiz de o kendini ezer, bilinsin. İşte biz <coughs> hiç kimseyi yaşamda cezalandırmayız. Ama cezayı kelamda yaşamı tohumlayan o yüce kendinden kendine verir ve yaşar. Bunu anlatabildim umarım. Kimseye seni yok ederim, seni kırarım demeyiz. Ama ilmi koda tohum ektiğimiz zaman o tohumu kodlayamayan kendinden kendini hasatçı diye dillediğinde kayıt dışı bilgisinde kendini kırar. Biz ölüler diyarı olan bu yoğun çalışma alanında kalem olup ocaklarını yenileriz. Kili kumdan, yolu yoğunluklardan, ışıkları kayıtlardan çıkartmayız. Neden? Neden bunları anlattım? İnsanlık ilmini kelamla dilleten sizlere sindiğiniz an, sessiz kaldığınız an, kelamsızların geldiği ve sizi hak etmeye çalıştığı bilgisini vermek istedim. Bugün kelamdayız. Bizden ilim isterler. Ama yarın biz sessizleşirsek, bizi yüreklerinde seslendirmeye çalışanlar bize hakikiyetlerini dinletmeye geldiklerinde özleşmemiz, gözleşmemiz mümkün olmaz. Yaşamın sessizliğinde bunu anlamanız gerekir. Doğal güç insanın gücüdür. Bunu herkes net bilsin ve hak ettiğinde haliktir. Hak ilmiyle dürümlenir, has ilmi kodlar. O bizdir. Her biz olan birliktir ve onun Kur'an'ı kalemdir. Yazar, yaşar. Hepsi bu. İşte bu.